Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bu beyazları isteyen olursa İstanbul'dan Affan abinin dişisiyle e, İnekçi Muharrem amcanın erkeği. Bunları sahiplendireceğim dostlar. Haberiniz olsun. Burada bizim limoniler yumurtlamış. Başarı var dostlar. Başarıya bakın, başarıya. Hay maşallah be. Hay maşallah. Hay maşallah. Buradakiler de yumurtlamış dostlar. Bakın altında. Görüyor musunuz? Çift yumurta duruyor. Birer maşallah isterim dostlar. Ya bir de bana diyor Engin Karagül kardeşim Kırklareli'nden, abi nasıl çoğaltıyorum? Bak bu da bir tane yumurtlamış. İkinci yumurtlayacak. Hiç rahatsız etmeye gerek yok dostlar. Kuşlarımızın maşallahı var. Bu da bunda başarı yok dostlar. O yumurtlamadı ama yumurtlar yakında inşallah. Bizi üzmezler. Evet dostlarım. İzmir'e yağmur yağacak gibi. Hava kapalı. Bunları da kaç gündür açamıyoruz dostlar. Hep işlerimiz çok yoğun. Şimdi bir açalım, çıksınlar dışarı. Şu yavruyu dövmüşler ya. Çok kötü olmuş. Ya hadi çıkın dışarı. Hadi, hadi. Bugün ee, Çanakkale Gelibolu'dan bir kardeşim İzmir'e gelmiş takipçilerimizden. Bizden iki tane beyaz dişi sahiplendi dostlarım. Allah bin bin bereket versin. Kesesine bereket. İnşallah, inşallah kuşların hayrını görür. Heh. Şimdi çıkacaklar. Şu kanatlar da o kuşların kanadı. Hadi baba, hadi baba. Çıkın dışarı ya. Niye çıkmazlar onu da anlamam ha. Herhalde çıkarmayacağım zannediyorlar. Gelin buraya, gelin buraya. Dostlar dört gündür falan, beş gündür kuşları açamıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz, işlerim çok yoğundu. Hatta ve hatta bakın kuşları görün, yavrusuna kadar hepsi kuma daldılar bakın. Kirece kuma. Gel baba. Ya niye bağırırsın, niye bağırırsın? Bakın arkadaşlar beni gördü neler yapıyor.
Bunlar kuduruyor. Bunları da açacağız dostlar. Bunlardan sonra bunları açacağız. Aferin yavruya. Küçük yavru. Haydi, haydi gençlik. Dostlar siz de beni kırmayın. Bu arada beni kırmayın. Lütfen abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın dostlar. Kanalımıza destek olun. Baba ne yaptın? Rezil etti bizi ya baba. Bu baba böyle rezil ediyor bizi dostlar. Bu da girmiş şeye, tüye. Gitti yan bahçeye düştü kuş beyinli kuş. Haydi. Ya insenize ya da bak şimdi hepinizi kaldıracağım bak. Hepinizi kaldıracağım bak şimdi ha. Uçsunlar ya. Ve hollen çıkmıyorlar dışarı bile ya. Dışarı bile çıkmıyorlar arkadaş. Bir alem bizim kuşlar ya. Bu da buraya düştü. O da tüye girmiş. Bakın gördün mü? Gitti nereye düştü dostlar? Ya bu kuşları anlamıyorum ben. Neden dışarı çıkmıyorlar onu anlamıyorum.
Vallahi dostlar ben bunları anlamıyorum. Bir haftadır çıkacağım diye içeride canımı yerler. Dışarı çıkmak için dışarı çıkarsın içeri kaçarlar. Geldi bir tanesi. Bunlar da gelecek de. Bu da insin yere, bu da. Vallahi limon, baba limon gitti nereye düştü ya. Ben böyle bir kuş görmedim arkadaş. Sopa da orada kaldı. Vallahi dostlar bu videoya ilave edeceğim zaten. Ama başında ama sonunda Mersin'e de kuş gönderdik. Garaj videosu var orada. Kısa bir video var garajda çektiğim. Burada hazırlık videosu işte onun hazırlığı hazırlığı. İlave ederiz bu videoya. Vallahi hava bulutlu dostlar İzmir'de. Yağmur geliyor inşallah. Bir yağmur istiyor arkadaşlar. Yaklaşık altı yedi aydır yağmur yağmıyor İzmir'e. Vallahi biz de giydik artık vallahi çorap, çorap, uzun kollu gömlek. Neden? Havalar serinledi. Ya baba gitti orada balkona kondu ya. Hayret bir şey ya. Ya bir kısa video çekeyim dedim. Ona da olmadı. Yavrular hiç durmuyor yani dostlar. Görüyorsunuz bunlar yavru. Bu yavrular yola dayanır. İhtiyacı olan beni arasın. Yardımcı olayım dostlar. Bakın şu yavru. Çok güzel, çok kaliteli yavrularımız. Maşallah, la kuvvete illa billah. Yalnız küçükken bir daha çekmeyeceğim kuşları dostlar. Bak. Öyle bir ürkek kuş bunlar ki ben anlatamam size ya.
Bunlar öyle bir ürkek kuş ki. Şuraya bakın, görüyor musunuz? Ayağa kalkıyorum, kuşlar ürküyor. Ayağa kalkıyorum ya. Ya bir de bunların sahibiyim ben. Yani şey de değil. Başka bir yere git, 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 gitmiş de değiliz. Kendi bahçemizdeyiz. Maşallah kanat sesi kurşun. Büyük kümeste kuşlar azaldı dostlar. Oradan on iki tane yaklaşık kuş sahiplendirdik. Bunların önüne de kapak yapmak lazım. Bakın orada kuduruyorlar çıkacağız diye. Sizi çıkarabilir miyiz oradan artık? Çıkarsak yere tekrar geriye tak giremeyecekler, girmeyecekler. Bunlar namussuzlar. Bakın biraz uçacak gibi bunlar ama. Ah ulan kırmızı dişi, ah ulan dişi. Bakalım bu beyaz kaybolmazsa bu uçar dostlar. Bunlar uçmuş. Şimdi daha önce uçmuş bunlar. Bu benim kuşları. Önce onları kapatmak lazım kuş kaldırdığın zaman. Vallahi erkeğin kanatları kurşun gibi dostlar. Kurşun Ali vardı bende bir tane, kurşun gibi kanatlarının adını koymuştum, Kurşun Ali.
Bak, hiç hava görmedi ki. Hiç hava görmedi. Vallahi beyaz hiç hava görmedi dostlar şu. Yavruya bakın, hiç durmuyor maşallah şu yavru. İki yavru da. İşte böyle ilk kalktı mı sağa sola açacak dostlar. Beyazlar burada hava görmedi çünkü bu gelen bu beyazlar. Biraz yakınlaştıralım ya. Aferin beyaza. Beyazın biri indi. Yalnız baba nasıl gelecek buraya bilmiyorum dostlar. Komşunun balkonunda şu anda orada. Şu anda komşunun balkonunda.
Valla dostlar üç dört gündür işlerin yoğunluğundan ne kuşları açabiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. Bir de garaj işi çıkıyor işte, kuş gönderme işi. Tamamen hepten de yoruluyoruz dostlar. Ondan geç kalıyoruz, kuşları açamıyoruz. O yüzden video da çekemedik işte birkaç akşam. Belki denk geldiniz, belki gelmediniz bilmiyorum. Canlı yayın yaptık dostlar. İyi ama katılım oluyor ya. Yine unutulmamış fazla da. Ama tabii eski canlı yayınlar gibi değil dostlar. Eskiden ben bir canlı yayın yapıyordum. Aynı anda yüz kişi, yüz yirmi kişi gördüm yani. Canlı yayında. Yavru çok ciyaklıyor ya. Ha bu dişi. Güzel. Gel, gel. O dişi yumurtlamadı dostlar. Çıkmış tüyden ama hani tüyünü bitirmek üzere ama bilmiyorum. Ya dinlenmeye aldı kendini. Çünkü tüyden önce o yumurtladı. Ya kuş olmadı mı yanında kuş iner yani. Yok ya. Bunlar yavrular dostlar. Limoni yavrular duramıyorlar yerinde. Bunlar da şimdi tüye giriyorlar işte ya.
Allah kalktı o beyaz ama. Kaybolmazsa iyi dostlar. Biraz çünkü o kuş tuhaf uçuyor. Kaybolursa da yapacak bir şey değil arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gelirse bizim, gelmezse herkesin. Gel buraya be. İneceğin yer burası. Nereye gidersin ya? Bunda da hiç ne kanat var ne kuyruk var dostlar. Valla kireç bitiyor ha dostlarım. Kırıyoruz kırıyoruz yiyorlar vallahi. Ya benim şimdi büyük kümes açtığımı gelir de ben karıştırmak istemiyorum dostlar. Ne ki bu kümesin kuşları ne oranın buraya. Hatta ben bugün İzmir'e gittim. Pazar bugün günlerden unutmuşum pazar olduğunu. Yedek yemlik alacaktım iki üç tane daha ayrı ayrı olsun diye yemlikleri. Ama yemci kapalıydı. Şimdi artık dostlar kış moduna girdik. Bunlara da artık mısır da vereceğim, biraz yağlansınlar. Kışın iyi olur. Yazın mısır fazla verilmez de kışın verin, korkmayın. Hem yağlanırlar hem güç, güçlenirler kuşlar. Yazın ishal yapar kuşlar, ondan vermiyoruz fazla. Ama kışın verin, korkmayın. Ya kuş bir türlü buraya inemez arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne yapıyor? Yerini mi arıyor? Ayarcı bir kuş ya arkadaş ya. Vallahi bu kuş kaybolacak ha. Bu kuşu kaybedebiliriz dostlar. Çünkü çok yerini arıyor şu anda ya. Yerini arıyor. Vallahi yerini arıyor kuş da.
Gel, gel, gel. Mert de yok. Mert olsa tut diyeceğim, ver onu oradan bana. Dostlar bu şey nerede acaba bizim? Ya bu yemi de çekmek lazım. Şeyi alayım ben de. Ne onun adı? Sabitleyici alayım. Allah Allah. Oradan şey düşmüş. Yemlik düşmüş. Şey suluk düşmüş. Bak görüyor musun? Ne? İki tas da yok ha. İki tas da yok. Hayret bir şey ya. Evet. Gel, gel, gel. O kuş indi mi bilmiyorum ha. Bak beyaz uçuyor. Bu beyaz uçuyor da bu beyaz. Neyse dostlar, bu video fazla uzamasın. Ben şimdi büyük kümesi açacağım. Oradan şey yaparız. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın.